Yusuf Efe merhaba. Nasılsın?
İyisiniz.
Kaskını çok güzel oldun. Kaskını takar mısın?
Hayır.
Ama hayır, orada olmaz. Kaskını takmak zorundasın ama. Kızım, Derin Alya. Ha, kaza oldu.
Kasını
Evet. Ama motora biniyorsan kaskını takmak zorundasın. Kafana bir tak bakayım kaskını.
Hayır.
Takmayacak mısın?
Evet.
Ama kaza yaparsan kafan acır bak.
Ama kafam tamam.
İyi, Derin Alya. Derin Alya. Kızım. Derin Alya'yı yakala, koş. Koş yakala çabuk. Aha, kaza yaptı.
Tamam. Yıkayayım şimdi.
Hadi yakala şimdi. <laughs> Çözümü bulmuşsun hadi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Yusuf Efe görüşürüz, bay bay.